Evet. Herkese günaydın. Bugün Kotor'dayız. Karadağ'ın Kotor küçük bir kentindeyiz. Budva'ya 20 kilometre otobüsle geldik. Kotor'a giriş yapıyoruz. Bakın girişi bile çok güzel. Deniz, alttan köprü, direkt derinleşme olan yere gidiyor. Tarih kokuyor her taraf. İlk çağ, orta çağ, artık oralarını bilemem ama. Şöyle sola doğru gidelim. Böyle bir masal diyarı gibi bir yer. Görüyorsunuz. Fevkalade insanlar burada çamaşırlarını asmışlar. Muhteşem dağlar arasında.
Evet arkadaşlar, işte Kotor'da geziyoruz. Kotor böyle bir şehir. Fazla bir şey söylememe gerek yok. Zaten fevkalade görüntülerde anlıyorsunuz nasıl bir yer olduğunu. Tarihi bir şehir. Deniz ve dağın birleştiği, yani dağdan hoşlanıyorsanız böyle manzaradan, hem de denizden hoşlanıyorsanız ikisinin bir arada olduğu ve bir de tarihin içinde olduğu bir şehir. Gezilmesi, görülmesi değer bir yer bana kalırsa. Gezersiniz, dolaşırsınız. Yemek yiyecek yerler var. Gelir oturur yersiniz veyahut da böyle oturacak yerler var. Oturun, manzaranın keyfini çıkardın. Buralarda dolu manavlar var. Alın meyvenizi. Gelin şöyle şu manzaraya karşı mesela meyvenizi yiyin. İçeceğiniz için. Keyfini çıkardın ya. Zeytin ağaçları ufak ufak görüyorsunuz, ne güzel. Şuna bak. Her yere dikmişler. Güzel abi, güzel. İnsanlar geziyor, görüyorsunuz ya. Bakın orada bir tane kadın var. Karnı burnunda geziyor. Şu arkadaşın beli tutmuyor herhalde, kambur. O da geziyor. Gezin abi. İmkanınız varsa çok pahalıya getirmeye de gerek yok. Bu işler o kadar pahalı değil. Otellerinize 15-20 euro vererekten gezebilirsiniz yani. Çok pahalıya çıkmaz. İmkanınız varsa gezin. Hayat gezdikçe güzel oluyor. Görün.
Ne var ne yok dünyada. Bura herhalde Kotor'un tam göbeği oluyor. Çünkü kilise var. Genelde eski şehirlerin merkezi kilisenin kurulduğu yer oluyor. Çeşme var. Çeşmede bir yüzümüzü yıkayalım. Elimizi yüzümüzü. Ondan sonra gezmeye devam edelim. Su buz gibi.
Burada da Kotor'un saat kulesini görüyoruz. Güzel bir yapıt. Görüyorsunuz insanlar yiyor, içiyor yine. Çok çok tekrarlıyorum ben bunu ama başka bir şey gördüm yok abi. Yiyorlar, içiyorlar adamlar. İşte böyle dostlar. Geziyoruz Kotor Karadağ'ında. Güzel bir gün. Güneşli bir gün. Muhteşem bir eski şehir. Tadını çıkar diyoruz bakalım. Arkadaşlar kaleye doğru çıkıyoruz. Ödedik 8 euromuzu ve tırmanıyoruz. Birazdan görüşürüz.
En azından şöyle bir şey var. Her çıktığımız bölgede bir 50-60 merdiven çıktıktan sonra böyle bir dinlenme yeri var. Hem bir film veya fotoğraf çekersiniz, hem de bir soluklanırsınız çünkü bayağı bir yüksek. O zaman çıkalım. Şu anda bayağı bir çıktık. Görüntü şu şekilde. Görüyorsunuz. Burada bir kilise var. Dinleniyoruz. Arkadaşlar, kaleden indiğiniz zaman hemen önünüze böyle bir çeşme çıkıyor. Bayağı bir yorulmuş, terlemiş oluyorsunuz. Şöyle güzel bir yüzünüzü yıkayıp devam edersiniz. İşte arkadaşlar, Kotor'a geldiğiniz zaman böyle bir plajı var. Şöyle ve böyle bir suyu var, berrak. Ve gelmişken o kadar yorulduk. O kadar yorulduk. O kaleye çıktık. Şimdi biraz serinleme zamanı.
Evet dostlar. Bugün de Kotor'u gezdik. Görüyorsunuz. Güneş 1-2 saat içinde batar. Millet halen plajlarda. Su muhteşem. Ben de yavaş yavaş otogara doğru yürüyeyim. Artık biletimi alayım. Budva'ya, otelime, şehrime geri döneyim. Akşama bir atıştırmalık aldım. İçi incirli pasta. Smokva strudel diyor. Bir de şöyle apple diyor, elma suyu aldım. Çikolatalı, içi karamel dolu bir abur cubur. Lesnik fil diyor. Bunu da götürelim. Bir tane de çikolatalı süt aldık. Bunun aynısını herhalde ya Prizren ya da Priştine'de almıştım. Da aynı Kosova gibi kendi para birimi yok. Euro kullanılıyor burada da.
Evet, otogardayız. Biletimizi aldık arkadaşlar. Şöyle biletimiz 4,5 euro Budva'ya. Oradan buraya gelirken de 4,5, yani gidiş geliş 9 euro tutuyor. Arkadaşlar, otele geldim. Yemek yiyeceğim. Şöyle bir içecek aldım. Bu Balkan ülkelerinde çok yaygın bir kola türü. İçinde 7-8 baharat var. İsmi Coca Cola. Güzel bir kola. Benim hoşuma gidiyor. Coca Cola içeceğiz. Zamanında 1950-60'lı yıllarda çıkmış bu kola. O zamanki 50-60-70'li yıllarda işte. Coca-Cola'ya karşı komünizm devleti olan Yugoslavya, Tito zamanında bu kolayı çıkartmış rekabet olaraktan Coca-Cola'ya karşı. Lavaşı bayağı kalın, elde yapım, elde açım bir lavaş. Tavuk döner. İçinde cacık koyuyorlar, acı koyuyorlar. Güzel görünüyor. Bir tadalım. Tadına baktım. Gerçekten muhteşem. Soğanı, domatesi, salatalığı, cacık ve et taze lavaşla mükemmel bir kombin olmuş.